Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Normalde bu tarz bir video çekmiyordum. Yani dövüş sporlarıyla alakalı hiçbir videom yok kanalda. Ama şöyle bir şey var. JON JONES emekli olmuş. Ben dedim ki bunun üzerine bir video çekeyim. JON JONES M M A'yi bıraktığını açıkladı. Ve kemeri de Tom Aspinall'a geçti. Önce Dana White açıklama yaptı. Dedi ki hani JON JONES artık emekli oluyor. Önce başta kimse inanmadı falan ama yok. Sonra JON JONES da kendi açıklama yaptı. Doğruladı. Dedi ki evet, emekli oluyorum. O zaman herkes inandı. Çok beklenen JON JONES TOM ASPİNALL dövüşü olmayacak. E, çoğu insan korktum ettim falan diyor. Olabilir, olmayabilir. Muhtemelen yaşlandığı için artık bırakmıştır. Yani çok fazla dövüşecek durumu yoktur muhtemelen. Çünkü uzun süredir dövüşmüyor da. Kampta kendini denemiştir. Olmadığını anlayınca bırakmıştır muhtemelen. Öyle korktu etti, bence olmadı. Kendisi bu sporun GOAT'u. Yani Greatest of All Time. Yani nasıl mesela futbolda Messi, Ronaldo varsa bu adam da bu sporun Messi, Ronaldo'su. Hiç yenilgisi yok. Diskalifiyesi var bir tane. O da attığı dirsekten dolayı. Bir diskalifiye dışında hiç lose yok. Aşırı başarılı bir M M A dövüşçüsü. Hem güreş hem striking'i var. Yani gayet iyi bir dövüşçü. Sıkletini zaten herkes domine ediyor. Rahat rahat yeniyordu. Ya kendisi çok tartışılan bir güreşçi. Sürekli testlerden geçememesi, madde kullanımı gibi şeyler söz konusu. Ama emekli oldu. O yüzden emeklinin arkasından kötü konuşmaya gerek yok. Herkes şey diyordu son yıllarda, özellikle çok fazla vardı. TOM ASPİNALL dövüşü olması gerekiyor Jon Jones'la. İşte TOM ASPİNALL Jon Jones'u yener mener. Onu göremeyeceğiz maalesef. Öyle bir kötü haber var. Şöyle dedim ki o zaman madem emekli oldu, onun şerefine TOM ASPİNALL ve Jon Jones'u yapay zeka çizdireyim dedim. Çünkü TOM ASPİNALL hakkında da konuşacağız. JON JONES güzel bir şekilde çizmiş Jon Jones'u. Vücudunu yapmış. Fiziği zaten çok iyi bir fiziği var Jon Jones'un. Kemer memer de birebir yapmış. Şimdi Tom Aspinall'a gelecek olursak TOM ASPİNALL çok iyi bir dövüşçü. Gayet hani aşırı iyi. Şu an prime'ında geliyor. Şu an gayet prime'da yani tam en üst zirvesinde. Kendisi hiç yenilgisiz bir adam değil. Yenilgisi var tabii. O kadar JON JONES kadar aşırı domine bir kariyeri yok. Kendisi henüz parlayan bir yıldız yani, öyle diyeyim. Kendisi henüz kendini ispatlamak için büyük bir dövüşe çıkamadı. İşte o büyük dövüş JON JONES olacaktı. Yani Jon Jones'u yenip kendi büyüklüğünü ispatlamak için bir fırsatı vardı. Şu an JON JONES fight'ı olmayacak. Jon Jones'la dövüşmeyecek. O yüzden izleyeceğiz bakalım TOM ASPİNALL kendini nasıl ispatlayacak. İşte abi bu adam şampiyon. Bu adam bize şampiyonu ispatladığı nasıl dedirtecek bize? Bunu çok merak ediyoruz. Yani çünkü Ankalaev bile bunu ispatladı. Gitti Alex Pereira'ya yendi. Kendi üstündeki bütün şüpheleri attırdı. Yani Alex Pereira'yı bile adam yeniyorsa bu adam iyidir. Bu adam şampiyonu hak ediyordur dedirtti Ankalaev. Bakalım TOM ASPİNALL bunu bize nasıl yapacak? Şöyle TOM Aspinall'ı çizdirdik yapay zekaya. Muhtemelen çünkü o şampiyonluğu koruyacaktır. Bence ilk maçtan direkt vermez şampiyonluğu. Şöyle yeni şampiyonumuz TOM ASPİNALL böyle gözüküyor. Gayet yakışıklı bir yapmış TOM Aspinall'i. Bu tarzda çizince biraz yakışıklı oluyor genelde insanlar. Şu eldivenler falan gayet güzel. Ve abi ChatGPT'nin ben övmek bile bitiremem yani. ChatGPT'yi övmekle bitiremem. Bak şu gölgeleri bile yapabiliyor. Ya bunu insan çizmemiş demek çok zor. O kadar iyi çiziyor çünkü bak. Şuradaki eğilme bükülme kusursuz yani.
Çizgiler. Harbi ağız açık yani. Ağzım açık bakıyorum şu an resme, böyle durdum. Bakıyorum ağzım açık. O kadar mükemmel çiziyor ChatGPT bu işi. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Tom Aspinall kendi şampiyonluğunu ispatlayabilecek mi? Hani bu adam çok sağlam bir adam. Bu adam kesinlikle şampiyon. Yani o şampiyonların vardır o yamacı. Mesela Habib'de falan o vardı. Habib her geleni yeniyordu. Hatta hiç kanamadan falan yeniyordu yani. Hiç kariyeri boyunca hiç kanamamış adam dövüşlerde. O kadar domine ediyordu ki kesinlikle bir aklınızda şüpheniz olmuyordu. Yani şampiyon böyle dövüşür. Hiç gideyim bekleyeyim, beş dakika tutayım adamı güreşte. Dakikaya karşı yeneyim. O tarz şeyleri yok hiç. Tamamen gideyim adamı nakavt edeyim, pes ettireyim. Öyle yeniyordu. Tom Aspinall da zaten çok nakavt eden birisi. Tom Aspinall da bence seyir zevki yüksek, güçlü. Hatta işte diyeceğiz abi yeni Jon Jones bu mu filan. O tarz şeyleri söyleyeceğiz bence. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.